Ben Zula'da ısınıp CS'ye giriyorum. O kadar yetenekliyim yani bu CS.
<laughs> Ya oğlum, ya Zula'da nasıl zevk alıyorsun? Nasıl bir duygu Zula oynamak? Anlatsana.
Artı altı karambitler. Çinli karambit. Çok iyi. Karaşı skin takıyorsun. Üstünde şu şey var. C C C. Au. Au. Benim %60.
Aa, Dust 2 aç. İslam İslam.
Abi sunucuya git de bak. Hayır hayır hayır. Aa! Sunucuya git de bak, sunucuya git de. Sunucuya git de. Bak sana ben otomatik bir şey söyleyeceğim.
Oğlum onu göstermen yasak.
Lan yok giremez ki.
Lan sunucuya git de.
Adamlar giremez.
Ya giremiyorlar da.
Giremez giremez.
Tamam giremez.
Sunucuya git deyip Steam Client Bot Browser adlı uygulama aç diyorsun. Kendi otomatik açıyor oyun.
Burası açmak istemiyorum artık burası. Anladın mı? Artık burası açmak istemiyorum. Okay?
Germany diyorum.
Açmak istemiyorum. İzmir kalsın orada.
Gel bir gel girelim diyorum sana şimdi.
Hadi oynayalım.
Dur dur.
Seriden.
Ah, ah,
<laughs>
<laughs> Ne oluyor?
ah, ah, ah.
Ne diyorsun oğlum?
156 lira. 156 lira.
Oha.
Ananın amı.
Oha. Oha.
156 lira. Daha ne yapayım?
Çok pahalıymış lan. Sen onu mu çıkardın?
Ha?
Şimdi. Oha.
Mikrofon yarrağım gibi olmuş. Sen yarrağın mikrofon gibi mi? Geri zekalı pis kurusu. Adamın mikrofonu böyleymiş ha. <laughs> Yani yarrak böyle uzuyor, sonra bir yanda sağ yapıyor, sonra diklemesine gidiyor. Maşallah böyle yarrağı ben ilk defa gördüm. Getirdi yanında bir şeylere var mı? <laughs> Otursun masamıza selamlayalım onu.
Sa abi yayınlara
Geri zekalı amına koydum sala. İşte bak senin kaliten bu, anladın mı? Senin kaliten bu. Bak sana bir şey anlatayım mı? Ya ağır konuşacağım şimdi bak. Bu <laughs> bak. Ay ya da yok. Şimdi diyeceğim moralin bozulacak, kanaldan çıkıp gideceksin. Bak ananın böyle bağırdığını düşün. Aa, düşünsene seri seri vuruyorum böyle. Ama bir bakalım neydi oklavayla. Hayır sikmiyorum. Tamam mı? Böyle her vurduğumda aa, bir daha vurduğum zaman aa, sonra bir daha aa, seri seri. Daha çok bağırdığı zaman daha daha çok vurdum oklavayı.
Buralarda bandana takan üstünde bok rengi tişört olan orul orul bir tane orospu çocuk bağırıyor mu gördün mü?
<laughs> Geri zekalı bu bok rengi değil, bunun birinci.
Abi ghostçuların namksar oldum.
Ne yapalım oğlum ya, yapalım ya. Her sikimden şikayetçisin. Sanki radyo burası amına koyayım. Müziği beğenmedik değiş. Kanalın kalitesi kötü değiş. Bu ne 4K kameraymış yarrağıma benziyor değiş. Onu al değiş. Bunu al değiş. Kalite niye böyle, niye böyle oynuyorsun değiş. Hikolsuz amına koyayım değiş. Ya isteniz bitmiyor amına koyayım ya. Madem böyle çok iyisin aç yayını seni görer. 7070, 7700,
Harbi diyorum.
T T T T
7700. Rammus'un 3 seme yarra sala banlayın. Aman ağam sala.
Attır yarra abone ol.
Niye vara vara söyleyeyim? Banlayın o sala.
Hayır.
Ama bana
Nereden bildin doğru olduğunu?
<laughs> doğru bilgi verdi diye bana attırdı adama.
<laughs> Doğru bilgi diye verdi diye bana attırıyor abi çocuğa. Doğru.
Ha ne bilgi ya.
Ayıp yani.
Yasak kardeşim burası aile kanalı. Ya kardeş şu tabak çanak seni izliyorum lan.
Uzun eli titriyor amına koyayım.
Demiyor kanka. Oyun girmiyorum ya.
Adam sola lan bir susun ha.
Nerede adam?
Onu sikerim ha. Oyun amını sikerim ha. Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Abi niye söylemiyorsun?
Oğlum gerizekalı mısınız oğlum siz?
Oğlum niye retake'i beklemediniz lan?
Ya kardeş şurada bir şey odaklanmayız. Anasını sikiyoruz ya.
Ya.
Çok iyi abi 4 v 2 round.
Yusuf orospu musun oğlum sen?
Abi söylemiyor ki girerken.
Lan yarram kal seni bak tabak çanak seni sikerim bak seni.
Bekle diyorsun.
Amına korum oyunu sikerim ha.
Bekle diyorsun, beklemiyorsun.
Geri zekalı ya.
Oğlum bak, oğlum bak bağırma.
Ay legal çıktı.
Bak bağırma.
Lan oğlum sevmiyorum dedim. Yapma şunu yapma.
Oğlum öldüğümde yiyorum, tamamlıyorum.
Ben ne anlamadım adama çok garip.
Adamlar oynuyor.
Ya da bizi küçümsediler.
Yarra desem, yarrağımı koysam uzun da daha iyi oynayacak.
Bizi küçümsediler.
<laughs>
Ya bak hayal ediyorum. Yarran hayal ediyorum. Tamam 2 santim hayal ediyorum. Oraya koyduğunu düşünüyorum.
İşte o yüzden seni koydum oraya 2 santim. <laughs>
İşte beyler 18 yaşında olunca böyle espriler geliyor. Kusura bakma. Geldim baby to.
Neden gelen yok diyor. Short man amına koyayım.
Ay şorttan canın yok dedim de.
Nasıl yok abi? <laughs> Herif geldi bizi buldu.
Ege çoktan öldü amına koyayım.
Abi.
<laughs>
Long birisi.
Şorttan ölüyoruz ya.
Adam.
Biri uzun uzun.
Ya bu adam kaçırmıyor normalde. İslam'ı kaçırıyor şimdi de.
NT nice try.
Adama 89 vurmuşum ha.
Biz D-side oyuncusu.
Şorttan gelen yok.
D-side oyuncusu. Sıkıntı yok amına koyayım. Çevireceğiz çevireceğiz.
Hani saatte mitemi can alayım anladın mı? Oğlum bayağıdır kasa açıyorum. Hani gerçekten bıçak gelmiyor.
Ya o bıçak gelse de bir gözümüz yani gözümüz bebeklere bir değse.
Yok oğlum bir aydır gelmiyor herhalde. Bir aydır gelmiyor oğlum bak.
Var abi 16 var.
Bir aydır ismi gelmez oğlum bu item.
Ne bir ay abi?
Bir aydan da fazla olabilir yani.
Zaten kaç tane bıçak çıkardı?
Aa, bıçak geldi. Ananı sikeyim! Ananı sikeyim! Doppler geldi! Doppler geldi! Doppler geldi! Bir de Doppler geldi! Yes! Cıbı sek!
Oha!
Cıbı seks! Cıbın amına koydum cıbın! Ya! Ah!
Amına koyayım.
Hadi oğlum. 3000 üstü oldu keyfi bize yası be kanks.
Kaç? 3000 3000 rahat 3000 hem de yani.
Söyleyeyim mi? Ananı sikeyim ya.
Söyle.
2 milyar 200. İyi, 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 iyi.
Lan daha ne olsun pezevenk daha ne
Çok iyi. Daha ne
Güzel.
istiyor amına koyayım?
olsun amına koyayım.
Bir de beğenmiyor ya 2200'ü.
Çok az.
2200.
Pezevenk asgari ücret kadar bıçağım var şu an.
Çok az. Lan bana vurma bak bana vurma. Amına kodumun yavşak.
Vur lan! Vur!
<laughs>
Amına korum.
Vur lan beni! Vur!
Vuramıyorum dur.
Daha beni vur! <laughs>
Oğlum vurma bana ya.
Vur lan beni! Vur beni! Vur lan yeter, takatım kalmadı artık.
Oğlum vurmasana bak gerizekalı Yusuf. Sikerim ağzını götünü dalan amcık.
Ben vurmuyorum abi. <laughs> Daha beni vuramıyor önündeki adama. Long vurmaya çalışıyor.
Ya anne bana bir su getirir misin? Bak gene kan şekerlerim yükseldi. Ya kardeşim siktir oğlum gider misin şuradan ya?
Long geldi long.
Bu ne oğlum?
Açacak abi şimdi. Şey abi sen bugün PUBG oynadın değil mi?
Oğlum hortum amcık falan çıkacak diye bunlar ne oğlum?
Sana soru soruyorum.
Lan kardeşim benim ekrana baksana bir. Bu kim amına koyayım?
O ne lan?
Tamam abi 10 numara şey.
Ya oğlum.
Karı işte görmüyor musun?
Ay bunlar nasıl atıyor bunlar?
Daha ne?
Ben de açtım abi. Face'te açtım.
Biz hariç herkesi davetledi amına koyayım.
Bana.
Ananı sikeyim.
Allah Allah.
<laughs> Ananı sikeyim. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu.
Bordo'yu aldım. Bordo abi.
Orospu çocuğu. Anasını siktimin oğlu. Onu gördün mü? Allah belanı versin. Senin ananı siktim ben. Şimdi face start benim bu arada. Seni ben anlatıyorum orospu çocuğu.
Sen nasıl geziyorsun abi orayı? Ben de gezeceğim.
Oğlum Sparks. Senin ana bak sikerim anana. Orospu çocuğu. Gerizekalı Sparks yapmış oğlum bunu. Gerizekalı ben yeseydim ne olacaktı? Aptal piç ya. Gerizekalı ya. Amına kodumun aptalı. Gerizekalı pompalarken o atılır mı oraya? Kaan bir Allah'ın size bir baksana yayın dışı. Bak nasıl sikiyor Sony'yi?
Kanka ben görmüyorum işte ben.
Abi nasıl?
Neden görmüyorum biliyor musun? Çünkü ben de program yüklü.
Sony. Sony nasıl sikiyor? Acımasızca sikiyor Sony. Böyle bir şey olamaz.
Bana.
Zaza abiye de selamlar, onu da takip ediyorum.
Baba yeni bıçağım nasıl? <gasps> Oğlum çok iyi.
Ha!
Çok iyi.
Bakayım.
Baba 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 baba.
Bakayım da.
Baba baba.
Oy.
Oy.
Gördün mü? Uuu.
Da var mı?
Isınmada atamıyorum.
Abi yaran mı daha büyük burnun mu?
Ama mesela kendine molotof al yak.
<laughs> Yarakım daha büyük.
Bir tane daha al.
Şu bıçağa bakar mısın? Çirkinlik abidesi amına.
Tamam abi.
Ha.
Ya bıçağımdan gitsin. Tamam vereceğim. Git kutu aç. Tamam vereceğim tamam mı?
Biliyor musun? Ha.
Git kutu aç.
Tamam. <laughs> Bak şu an tatlı oldum bak. Şu an gözümde iyi gözükmeye başladım.
Abi sana göre her şey para mı be?
Şimdi bıçağını aldı parası mı olduk?
Oo.
Vay. Sen bunu abine dediysen aramızdaki samimiyet gitti, sana söyleyeyim. Yani
<laughs>
Tamam abi. Ne zaman istedim ben abi?
abin şu an ben ya bana abi demedi. Abi. Senin gibi insan bana abi demesin.
Geldi adam long.
Ya mükemmel.
Oh fuck. <laughs> Ananı sikeyim, çok kötüyüm.
Ben abi.
Bak çok kötüyüm.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Kendim de kabul ediyorum. Vallahi kabul ediyorum kendim. Tam sorun yok.
İslam öyle bağırma bir daha.
Niye?
Babaannem abi, babaannem bak mesaj atmış. Abi oğlum İslam'ı fazla sikmeyin çok bağırıyor demiş.
Aynen. <laughs> Aynen içeriden geldiler.
<laughs>
Yok,
Yan komşu geldi yani. Arkadaşını çok mu zorluyorsun diye.
neyse.
Yani bağırma kardeşim. Abi ya. Of.
Ya abi de ağlamayın ya. Ben rica diyorum ağlamayın. Oynama bilmez oynama şu oyunu. Bu kadar kötü.
Ya yatırıp sikeceğim şimdi.
Ya bu kadar kötü mü ben bir araya nasıl topladım ya? Ya Faceit götürüyor diyorum bir sikim yapabildin diyor.
Allah'ım sen sabır ver ya Rabbim.
Dur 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 ses çıkarma.
Sabır, İslam'a beyin.
Oğlum bombayı difuzlayabilir miyim?
O silah al silah. Heh.
Durun beyler durun.
Uzun helal difüz.
<laughs> Orospu çocuğu yapışmış oraya.
Bayağı iyidir. Durun, durun.
Yendik amına koyayım.
Çok iyisin abi.
İslam
<laughs>
Bir saç.
bomba çözecek.
Lan denedim oğlum, şansımı denedim.
Just wait. Plant.
Gerçekten çok akıllıca plan. Ben de körüm. Çocuğu.
Halakar.
Oy maşallah.
<laughs> Oğlum lan bari AWP aldıktan sonra böyle salak. Oğlum ya.
Ananı sikeyim orospu çocuğu.
<laughs> Ya oğlum.
Girmeyelim abi MM girelim. Sikerim 5'sini. Ben 5 level oluyorum ya. Ben 5 level olurken niye bunlar yaşanıyor ya?
<laughs> Lan oğlum. Lan oğlum maç bizde bak, bana güven. Aptal aptal oynuyorsun ağzındaki iki geri zekalı.
Oğlum.
<laughs> Sipo. Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum çok kötüsün. <laughs> O ne lan?
Bana diye bak.
Senin ben first on level yapan sistemi tanasını sikeyim ya.
Bu satamadım diye. Ya. Ben şimdi ben
İslam abi Allah Kur'an çarpsın bana bir tıklat. Tıklat çok sinirlendim.
abi sen takımı düşürürsün ya sen.
Ah.
Çok kötü bir oyuncusun ya.
Daha.
Sağ ol.
Ulan Deagle'ın arkasını yuvarlak bir delik, orası USB kablosu girdi deli mi? MP3 dedi olur ya. <laughs> Ona benzemiyor mu?
Ya orada AUX kablosu,
<laughs>
Batman.
AUX giriş orası İslam.
Hay hay işte kulaklık hani anladın mı?
Ha, arabadaki AUX giriş.
Aa!
Helal abi. Elinize sağlık.
Ay, abi ben sesi kapatıyorum.
Abi.
Ben sesi kapatıyorum tryhard.
Kapattım abi ben.
Hasan bebeğim.
Bak bu M4'le bak City'den çıktı, short'a baktı. Short'tan long'a gitti. Long'dan upper mid'e gitti. Açıldı. Tekrar short'a gitti. Tekrar mid'e gitti.
Shift bas shift, biraz daha böyle devam et. CTRL ile devam et. Atlama sakın, duyarlar.
Bir de senin silahın var bak, 4-4 senin silahın var.
Ulan bir sus.
Amına koyma, cebine koy, bayramda açlık yaparsın.
Şimdi longa dön abi.
Ha buradan gören yok.
Long'dan sonra yine upper'a git.
4-4 var.
Helal abi şey yap.
Amına olan niye görmedi?
Shift devam et, shift devam et. Sakın ses verme.
<laughs>
CTRL bas. CTRL bas.
Ha bunu adam sandım ha.
Sakın ses verme. Duydu adamlar seni ya.
Bu kadar yani. Al öl.
Oğlum round alamadık.
Oynamıyorum. Amına koyup Faceit'ini de sikeyim, tamam mı? Oyuncu Faceit'i de sikeyim. Oğlum MM'de kazanamıyoruz. Bak. Bahane şuydu, adamlar bizi izliyor. Geçtik Faceit'e gene aynı sik. Gene aynı bok. 5-0 başladık. 5 16'ya 5 bitti maç.
Ya ben dedim bak. <laughs> Sürpriz dedim, süper mesafelerim.